Ayağa kalkınca göz kararması, nedenleri ve tedavisi. Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Kütüphanesi. Ayağa kalktıktan sonra meydana gelen göz kararmasının en yaygın nedeni postural hipotansiyon olarak da bilinen kan basıncının aniden düşmesidir. Ayağa kalkıldığında yer çekimi kaynaklı kan bacağa doğru hareket edince bu durum tansiyonun düşmesine neden olur. Bu esnada da kalp daha fazla kan pompalamak için hızlı atmaya başlar ve kan damarları kanın bacaklarda toplanmasını engellemek için daralır. Birden ayağa kalkınca göz kararması yaşanması genellikle birkaç saniye ile birkaç dakika arasında sürer ve genellikle zararsızdır. Bununla birlikte bazı durumlarda göz kararması daha ciddi sağlık sorunlarının belirtisi olabilir. Özellikle sık sık tekrarlayan, uzun süreli veya şiddetli göz kararması yaşayan kişilerin bir sağlık uzmanına danışmaları önemlidir. Göz kararmasını önlemek için ani bir şekilde ayağa kalkmadan önce yavaşça oturduğunuzdan emin olmanız gerekir. Ayrıca uzun süre hareketsiz kalmaktan kaçınarak düzenli olarak hareket etmelisiniz. Eğer sürekli veya rahatsız edici bir şekilde göz kararması yaşıyorsanız bir sağlık uzmanına başvurarak detaylı bir değerlendirme yaptırmak önemlidir. Ayağa kalkınca göz kararması neden olur? Ayağa kalkarken göz kararması yaşanmasındaki en sık karşılaşılan neden kan basıncındaki düşüştür. Ayağa kalkınca oluşan göz kararmasında otururken ya da uzanırken aniden kalkıldığında kan basıncı da düşer. Bu da baş dönmesi ya da bayılma hissini beraberinde getirir. Bazı durumlarda bilinç dahi kaybedilebilir. Kan basıncındaki düşüş dışında hareketsizlik, açlık, susuzluk, düzensiz uyku durumları da neden olabilir. Bu şekilde ortaya çıkan göz kararması genellikle geçicidir. Ancak düşük kan basıncı, dehidrasyon veya kalp damar problemleri gibi sağlık sorunlarından da kaynaklanabilir. Ani duruş değişikliği sonucunda geçici görme kaybı neden olur? Ani duruş değişiklikleri özellikle otururken hızlı ayağa kalktığımızda geçici görme kaybına neden olabilir. Bu durum kan basıncındaki ani düşüşten kaynaklanır. Kanın belirli bir noktada toplanması beyne giden kan akışını sekteye uğratarak denge kaybına, göz kararmasına ve karıncalanmaya neden olur. Ayağa kalkınca göz kararmasının altında yatan faktörler nelerdir? Ani kalkınca göz kararması durumunu tetikleyen birkaç faktör olabilir. Düşük kan basıncı, hızlı kan akışı değişimi, dehidrasyon, stres, kalp damar sorunları veya ani postural hipotansiyon gibi durumlar bu geçici görme kaybının altında yatan nedenler arasında yer alabilir. Uzun süreli veya tekrarlayan durumlarda bir sağlık uzmanına danışılmalıdır.
Göz kararması ve kan basıncı düşmesi ilişkisi nedir? Göz kararması genellikle kan basıncındaki ani düşüşlerle ilişkilendirilir. Ani bir şekilde ayağa kalktığımızda veya uzun süreli oturmadan sonra ayağa kalktığımızda kan bacak ve ayak bölgelerinde birikir. Bu da kan basıncının düşmesine neden olur. Düşük kan basıncı beyne yeterli oksijen ve kan akışını engeller. Bu da geçici bir görme kaybına yol açabilir. Göz kararması belirtileri nelerdir? Göz kararması genellikle diğer semptomlarla birlikte ortaya çıkabilir. Bunlar arasında bulantı, baş dönmesi, sersemlik hissi, bayılma hissi, denge kaybı, bulanık görme, hızlı kalp atışı ve terleme bulunabilir. Bu semptomlar genellikle geçici olup düşük kan şekeri veya anemi gibi altta yatan sağlık sorunlarından kaynaklanabilir. Ayağa kalkınca göz kararmasının tedavisi nasıl yapılır? Ayağa kalkınca göz kararması genellikle zararsız olmakla birlikte rahatsızlık verici olabilir. Tedavi gerektirmeyen durumlarda kişilerin vücutlarının adaptasyon sürecini tamamlaması beklenir. Bununla birlikte sürekli veya şiddetli göz kararması yaşayanlar doktora başvurmalıdır. Önlemek içinse ani duruş değişikliklerinden kaçınılmalı, yavaşça ayağa kalkılmalı, düzenli su tüketilmeli ve kan basıncını düzenleyici egzersizler yapılmalıdır. Ayrıca düşük kan şekeri veya demir eksikliği gibi altta yatan sağlık sorunları varsa bunların tedavi edilmesi önemlidir. Ayağa kalkınca göz kararmasını önleme yolları nelerdir? Egzersiz vücuttaki kan basıncının dengelenmesini, damarların pozisyonda önemli etkilere sahip olduğu ve sağlıklı bir hayatı desteklediği için göz kararması için olumlu bir etkiye sahiptir. Yeterli su içme göz kararmaları için oldukça önemlidir. Sıvı yetersizliği göz kararmasına neden olabileceği gibi ilerleyen dönemlerde daha ciddi hastalıklara da yol açabilir. Düzenli beslenme alışkanlığı edinen bireylerde göz kararması sık olarak görülmez. Çünkü bu bireylerin kan şekerleri ve tansiyonları daha dengeli olur. Kan basıncını dengelemek göz kararmasını önleyebilir ve geçici görme kaybını azaltabilir. Ayağa kalkınca göz kararması, çarpıntı gibi sorunlara neden olabilir ancak uzun süreli olmadığı sürece korkmaya gerek yoktur. Ancak uzun süreli kalp çarpıntıları ciddi sorunların belirtileri olabilir. Böyle bir durumda doktora görünmek ihmal edilmemelidir. Ayağa kalkınca göz kararması nasıl tedavi edilir? Ayağa kalkınca göz kararması genellikle tedavi gerektirmez. Bu durum geçicidir ve endişelenmenizi gerektirmez. Yapılan tahliller ve analizler doğrultusunda sağlık uzmanları gerekli tedavileri yapar. Vitamin eksikliğinden kaynaklanan sorunlarda vitamin takviyesine gidilirken tansiyon ve kan şekeri değerleri nedeniyle sorun yaşayan bireylere düzenli beslenme programları çıkarılır ya da duruma bağlı olarak ilaç tedavisine başlanır.
Ayağa kalkınca göz kararması için hangi doktora gidilmelidir? Ayağa kalkınca göz kararması durumunda birçok kişi genel olarak bir iç hastalıkları uzmanına veya bir aile hekimine başvurabilir. Ancak durumun altta yatan nedenini belirlemek için bir kardiyolog, nörolog veya kulak burun boğaz uzmanı gibi uzmanlara yönlendirme yapılabilir. Bazen göz kararması kan değerlerine ve basıncına bağlı olmaksızın yaşanabilir ve asıl nedeni göz hastalıkları olabilir. Bu durumda bir göz doktoruna görünebilirsiniz.